Distırı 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 distırı. Aksiyon bir. Yardım, yardım. Yardım, yardım, yardım. Neden? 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 Çok yaşa. Neden kendime çok yaşa dedim? Hiç anlamadım. Zaten şimdi öleceğim. <laughs> Bu, bu acıdır. Bu acıdır. Bu acıdır. Ölmeden önce bir şiir okumak istiyorum. Bu acıdır, bu acı. Ölümün sonu vardır, sonu. Sonları ölümün hayatın sonudur. Cennete mi gideceksin, cehenneme mi? Her yer dünyada. Dünyanın fani olduğunu unut. Görüşürüz. Kontağı çevirdim ben. Kontağı çevirdim. Kontağı çeviriyorum bak. Az kaldı bak. Şu kadarcık bir şey kaldı. Dın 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 dın. Uçuk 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 uçuk. Üstünde toprak altı yaptı.
Her kadının bakıma ihtiyacı var.
Diğer parmaklarımı da yiyeceğim. Sizi de yiyeceğim. Çok kötü olacak. Bir gün sizi de gelip size bir akşam yiyeceğim. Yerim diyecektim ama yiyeceğim derim.
Size bir hastalık okuyacağım. O bir, o bende var. Aksiyon hastalığı. Basit kuat. Yeter kadar iyot anlattı aman. Ne yapacağım lan? Sizi yiyeceğim. Yani Avrion. Bu intikamı Avrion'dan alacağım.
Bebekler ırkçılığa karşı kliple buluştu. Dünyaya barış mesajları verdi. Belçikalı bir müzik grubunun projesinin minik kahramanlarından klip, dünya ırkçılıkla mücadele günü için
Siz de yiyeceğim. Siz bittiniz oğlum, siz bittiniz, siz bittiniz. Olmaz, köylüler geliyor. Olamaz, olamaz, olamaz. Mastik, mastik köylüler geliyor. Aksiyon, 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 aksiyon.
Alp, ne bugün senin problemin ya?
Neyse görüşürüz.